Hepsi gözüksün var mı şöylece? Hazırız başkanım. Hazırız. Hazırız peki. basın mensupları, sevgili arkadaşlarım, sizlerle birlikte 36 yıl sonra parlamentoda bulunmanın gerçekten hem heyecanlı, hem mutluluğunu, hem de buruk bir sevincini yaşıyorum. Arzu ederdim ki Erzincan'da sağladığımız önemli bir başarı Türkiye genelinde de sağlansın ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte görev yapmayı çok arzu ederdim. Ama hayat, şartlar ve koşullar. Sözlerimin hemen başında beni parlamentoya gönderen hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden Erzincanlı Can Erzincanlı bütün hemşehrilerime kocaman kocaman teşekkür ediyorum. Beni 36 yıl sonra parlamentoda konuşturan güç önce Allah'ımın gücü, Rabbimin gücü, sonra da can Erzincanlı hemşerilerimin bana vermiş olduğu önemli yetki ve sorumluluk. Ama bu sorumluluğu bilesiniz ki ben istemedim. Benim hiçbir zaman Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımızdan bir talebim olmadı. Pazar günü saat tam 15'te Erzincan'da e, görev almamla ilgili Erzincan'ı toparlamamla ilgili bana bir e, görev verildi. Ben de o görevi derhal kabul ettim. Hakkari'de de verilseydi, Şırnak'ta da verilseydi Kastamonu'da verilseydi o dönemde ben bütün görevleri kabul ederdim. Çünkü Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir yolculuğa çıkmış. O çıktığı yolculukta bana yakışan kendisine şartsız, koşulsuz, amasız ve niçinsiz destek vermektir. Ben defalı bir insanım. 2014 yılında lütfettiler beni büyükşehir belediye başkanı adayı yaptılar ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihteki tek başına bismillah diyerek en yüksek oyunu Rabbimin sayesinde aldım ve o zaman ne iyi parti vardı, ne HDP vardı, ne diğerleri vardı. Tek başıma Kaldı ki o dönemde HDP'nin adayı Sayın Sırrı Süreyya Önder Bey'di. Sayın Sırrı Süreyya Önder Bey'de, parlamentoda konuşabilirsiniz kendisiyle. O dönemdeki benim büyükşehir adaylığımda da Sayın Sırrı Süreyya kardeşimiz ölü bıraktı, dili bıraktı, gözü bize dikti. Her kelimesinde Mustafa Sarıgül'ü eleştirdi. Geçen gün de diyorum ki sen diyorum niye bana öyle yaptın? O da diyor ki ben mi yaptım diyor. Bir şeyler söylüyor. Şimdi onun için bu önemli bir olay. O nedenle de ben Sayın Kılıçdaroğlu'na efa borcum vardı. Değerli arkadaşlarım, Türkiye 36 yıl önceki Türkiye değil. Ben de 36 yıl önceki Sarıgül değilim. Türkiye değişti, Türkiye gelişti. Ben de kendimi geliştirmeye, o dönüşüme ayak uydurmaya çalışıyorum. Artık e, sevgili Varol Bilir, artık. Sinirlendiğim zaman yumru karşı tarafa atmıyorum, sinirlendiğim zaman yumruğu kendi cebime koyuyorum. Çünkü o yumruk bana bir kurultay kaybettirdi, o yumruk bana bir başbakanlığı kaybettirdi. Ve Sayın Baykal'la olan mücadelede çok az bir oyla genel başkanlığı kaybettik. O nedenle şimdi sinirlendiğimde yumruğumu artık cebime koymam gerektiğini öğrendim. Değerli arkadaşlarım, ülke meseleleri üzerinde, ülkemizin gelişmesi, güçlenmesi konusunda daha çok bilgi sahibi olmaya çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Bana gelen bugün Sayın İbrahim Gündüz kardeşimin gönderdiği kitaplar gibi. Ben bu kitaplar arkadaşlar kendim okuyamıyorum. Bir gerçeği söyleyeyim. Bunu çok değerli arkadaşlarım var. Okuyup özetini çıkararak onlarla birlikte çalışıyorum. Ya da bir yazar arkadaşımız varsa onu 3-4 akşam davet ederek bir şeye karar verdim gerçekçi olacağım. Doğrusu neyse onu söyleyeceğim. Hiçbir şekilde kamuoyuna karşı yalan ve eksik bilgi Rabbim inşallah bana verdirmesin. Bunları kesinlikle yapmayacağım. Medenice, dürüstçe sebep okumaya zaman ayırmak lazım. Benim böyle bir zamanım inanın ki yok. Ama benim ben şunu biliyorum. Neyi bilip bilmediğimi çok iyi biliyorum. Benim görevim her şeyi bilmek değil, en iyi bilen arkadaşlarla ve en iyi bilen kadrolarla çalışabilmek. Onun için değerli arkadaşlarım, ee, tabii ki aldığım oyların sorumluluğu fazla. Can Erzincan'ın sorumluluğunu üstlendim ama Erzincan'ın yüzde yüzünü kucaklayacağım. Bana oy versin vermesin Erzincan'ın yüzde yüzünü kucaklayacağım ve inşallah da yüzde yüzünün yüzünü güldüreceğim. Dün sadece belki dikkat ettiniz gelen ziyaretçi sayımız 180'di. Ee, baktık meclis lokantasında 94 arkadaşımızla birlikte güzel bir şekilde orada sohbetimiz oldu. Ben gelen vatandaşım kim gelirse gelsin hangi partiye oy verdin diye sormam. Bir tek soru sorarım. Size nasıl yardımcı olacağım diye. Onun için değerli arkadaşlarım. Türkiye huzurlu olsun, mutlu olsun diye canla başla çalışacağım. Siyasi hayatım boyunca basınımızla hep iç içe oldum. Basınımızla hep beraber oldum. Gerçekten bana burada yol gösteren, kendisini anacağım, saygıyla, sevgiyle, hürmetle. Sayın İsmet Solak vardı. Türkiye'nin en genç milletvekiliydim. Bana çok sahip çıktı. Çok beraber oldu. Halit Oral vardı. Halit Bey vardı. O da rahmetli. Milliyetteydi. Bana çok önemli ölçüler içerisinde sahip çıktı. Devam etti. Sonra Emin Koçlar'la, sonra Emin Varol'larla, sonra Bahalar'la. Biz bu çalışmaların hepsine devam ettik ve gittik. Değerli arkadaşlarım, basını hep önemsedim, hep değer verdim ve hep de saygı duydum. Demokratik sistemi işleten kamuoyudur. Kamuoyunu oluşturan da basınımızdır. Ee, basınsız bir demokrasi asla düşünülemez. Bütün arkadaşlarımla, çalışma arkadaşlarımla konuşurum. Beni 300 kişi arasın, bakanlarımız da arasın. Ben önce bir mahalli basın mensubumuzu aradıysa yüzde yüz önce ona döner ve cevabını e, vermeye çalışırım. Değerli arkadaşlarım, milletvekili devletle, seç, devletimizle seçmen arasında bir köprüdür. Milletvekilleriyle seçmen arasındaki köprüyü sağlayacak olan da inanın ki basınımızdır. Seçmenin desteğini alamayan, basının desteğini alamayan bir siyasinin muvaffak olma şansı kesinlikle çok zordur. Bu desteğin sağlanması noktasında da seçmen ve milletvekili basınımızın önemi büyüktür. Basınımız siyasetin ayrılmaz bir parçasıdır. Basınımız aslında iyi bir siyaset adamının da mutlaka yardımcısıdır. Medyanın amacı kendisi için güç kazanmak olmamalı, toplumu ve siyaseti yönlendirmek olmalıdır. Basın kendi siyasal iktidarını, kendini siyasal iktidar yerine asla ve asla koymamalıdır. Gazeteci ve bağımsız mümkün olduğu kadar da e, şu günün şartlarında biraz zordur ama bağımsız olunması gerekiyor. Basın inanın ki ekonominin yani paranın kudretine değil de kendi vicdanına bağlı olmalıdır. Bugünlerde bunu söylemek biraz da zordur. Söylerken de zorlanıyorum ama söylemem de lazım. Demokrasinin önündeki en büyük engel basının kutuplaşmasıdır. Bakıyorsunuz ki... Bir kanalı izliyorsunuz Türkiye muazzam. Bir kanala bakıyorsunuz ki Türkiye batmış gitmiş ve şey olmuş. Bu benim tarzım olan bir yapı değildir. Bunlar üzerinde de ileride konuşacağız. Ne yazık ki Türkiye'de özetlersem basının kutuplaşmış olması yılların tecrübesi olarak Mustafa Sarıgül olarak beni bu gerçekten mutlu etmez. Gazeteciler, muhabirler, kardeşlerimiz haklı olarak bağımsız hareket etme durumunda değiller. Ben bunları da çok iyi bir şekilde Biliyorum ve görüyorum da bunların da bilinci içerisindeyim. Değerli arkadaşlarım ben basın mensubu arkadaşlarıma karşı her zaman tarafsızım. Bana en kızılan basın mensubumuz mikrofonunu uzatabilir. Ben kesinlikle benim aleyhimde yazı yazan da birisi olursa konuşurum, ederim. Ve ben onlardan da çok önemli ölçüler içerisinde ders alırım. Benim aleyhimde yazı yazdı diye asla ve asla asla ve asla istemetmem telefonla çıkmamazlık. Kesinlikle ve kesinlikle yapmam. Buradaki tarzım da Bülent Ecevit tarzıdır. Buradaki tarzım da Süleyman Demirel tarzıdır. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Kimin bir kez daha hangi medya grubunda çalıştığı ve o medya grubunun kimden yana olduğuna benim bakmam lazım. Benim olayları olayları basın mensubu arkadaşlarımızın içinde bulunduğu konum ve basın mensubu arkadaşlarımızın e, çalışma koşullarına göre değerlendirmem lazım. Şunu isterlikle bilmenizi istiyorum. Ben de arkadaşlarım hepinize eşit mesafedeyiz. Hiç sakın sakın aklınıza bir şey gelmesin. Ben işte grubum şöyle saldırıcılar. Ben size kesinlikle bilgi verir. Ben sizinle kesinlikle ve kesinlikle konuşurum. Benim konuşamayacağım da hiçbir şey yok. Ne konuştuğumu biliyorum, nereden geldiğini biliyorum, nereye gittiğimi de çok iyi bir şekilde biliyorum. Ee, bütün arkadaşlarım, hepinize ben eşit mesafede olurum. A muhabirine böyle olacağım da C muhabirine böyle olacağım, bunlar benim tarzım olan şeyler değil. Elimden geldiği kadar hepinize yardımcı olmaya çalışırım. Galatasaray Kulübü'nün yöneticisiyim, bir gazetemizin spor müdürü. Bir arkadaşımızı Galatasaray muhabir olarak değerlendirdi. Niye değerlendirdim? O yöneticilerle arası iyi diye. Bir gün hiç unutmuyorum. Bana geldi dedi ki başkanım ben dedi bugün bir haber veremezsem dedi. Beni bir ay aldılar ve benim de iş hakkime son veriliyor. Ben onu kurtarmak için gerçekten ama Faruk Süren başkanımdan da izin aldım. Başkanım dedim durum bu böyle bir durum var. Bir özel haber vermemiz lazım dedim. Yoksa yani yaz işlerimi spor müdürü niye aldı dedim gazeteyle yakın özel haber yapar diye ve gerçekten de Faruk Başkanı'ndan da izin alarak o gün o haberi vermiştim ve daha sonra o arkadaşımız o gazetede çok çok önemli noktalara geldi ve çok çok önemli çalışmaları yaptı. Ben sizden haber müdürlerinizin haber yayın yönetmenlerinin neler beklediğini, nasıl bir çalışma içerisinde olduğunu bunları yıllarca yaşayan bir arkadaşımızım. Milletvekilliğim döneminde de, belediye başkanlığım döneminde de birçoğunuzun kurumlarıyla İstanbul'da olmanın münasebetiyle belediye başkanlığı görevi yapma münasebetiyle de sizin kurumlarınızın hemen hemen yüzde doksanınıza yüzde doksanı yüzde da çok yakın ilişkin ıı, ilişkim var. Çok yakın dostluklarımız var. Çok yakın da dostluk bağlarımız var. Bunlar nereden kaynaklandı? Milletvekili olduğum dönemde devam etti ama beri uzun yıllar belediye başkanlığı yaptığım dönemde de onlara dostluk ilişkilerini çok iyi bir şekilde geliştirdim. Tekrar tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum. 18. dönem ve de 28. dönem. Gördüğünüz gibi 18. dönem geldiğim zaman daha yaşlıydım. Şu anda daha genç <laughs> vaziyettim. Onun nedeni şu. Ne şu. Hayat felsefem şu. Kendinizi hangi yaşta hissediyorsanız o yaştasınız. Hissettiğiniz yaş önemli. Yaşadığınız olay önemli. Sabah saat 6'da kalkarım gece 11'e kadar koşarım. Adaylığım açıklandı. 30 gün var. 30 gün. 664 saat. Ekibimizde böyle bir toplantı yapıyor. Nasıl aksiyon almamız lazım? Neler yapmamız lazım? Nasıl planlamamız lazım? Ve Erzincan şehrine öyle bir gitmeliyiz ki yer gök inlemeli ve Türkiye Erzincan'ı konuşmalı. Hemen 24 saatte aktivitemizi aldık. Ondan sonra ne konuşmamız lazım? Can Erzincan'da 25 gün boyunca hiç siyaset konuşmadık. Şunu konuşun, Erzincan'a milletvekili olmaya gelmedim. Makamlar, mevkiler bana güç vermez. Erzincan'a büyüklerimizin evladı, gençlerinde de abisi olmaya geldim. Tamamen duygusal bir siyaset yaptık. Son beş günde oylar sizin takdirsin diye girdik ve gerçekten de e, çok duygulanlarımız oldu, çok sıkıntılanlarımız oldu. Bir an geliyor ya kaybedersen diye psikolojiye kapılıyoruz biz. Yani çok ağladığım anlar oldu. Çok böyle e, sevinçten de ağladığım anlar oldu. Gittim bir yere mesela ilk çıktığınız zaman o gün sabahleyin sokağa hep içinden dersin ki ayva negatif bir şey olmaz. Tek başına olsa problemi yok ama partili arkadaşlar var. Bir dedi ki ben de de eyvah dedim ne yapacağız? <laughs> ben de de uyumuş olamıyorum. Niye biliyor musun dedi. 2002 yılında kurbanları Erzincan'dan almış, köprüye getirmiş. Köprüden bu tarafa kurbanların kesmesi yasak. Beni aramış. Beni bulamamış. Babamı aramış. Demiş ki hemşehrim Erzincan'dan geldim. Babam almış. Kurbanlık yerine yerleştirilmiş. Bizim zabıt arkadaşlar almışlar. Efendime söyleyeyim. Bütün sulağını karşılamışız. Yemini karşılamışız. Kurbanın son dördüncü günü. benim dördüncü günü efendim gitmiş gibi olan kurbanlardan dört tane eksik, dört tane esnafı çağırmış. Bu hemşerimizin alalım kurbanlarını gönderelim ve beş gün evde babamını ağırlamış. O hemşerimiz. Onun için çok şeylerimiz oldu. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ben daha fazla uzatmayayım. Sorularınızla devam edelim. anlı bir siyasetçisiniz. Bu dönemde işte ben de varım diyoruz. Değerli arkadaşlarım, yarışma eşit şartlarda olursa yıpranma olur. Ama bu yarışma eşit şartlarda olmamıştır. Bir tarafta devletin imkanları full time kullanılmıştır. Bir tarafta Sayın Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanımız tek başına bir mücadele içerisinde olmuştur. Ve bu mücadelede Sayın Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetmemiştir. Sayın Kılıçdaroğlu kaybetmemiştir. Sayın Kılıçdaroğlu'na seçimi biz kazandıramadık. Hakikaten yazıklar olsun bize. Bu noktada düşünün ki Demirel döneminde, Sayın Demirel döneminde Allah rahmet eylesin, Ecevit döneminde, Erbakan hocamızın döneminde rahmetli Özal döneminde seçime giderken biliyorsunuz ki üç tane bakan bağımsız olurdu, o bakanlar sahada olmazdı. Bu sefer bütün bakanlar sahada oldu ve Sayın Kılıçdaroğlu devletin olanak ve imkanlarla yarıştı. Kaldı ki Sayın Kılıçdaroğlu yüzde 48 gibi çok önemli bir oy alarak büyük bir başarı elde etmiştir ve Sayın Kılıçdaroğlu seçimi kazanmış olsaydı bu yapılan toplantılar diğerleri diyecektiniz diyecektik herkes helallaşma oldu. Tebrik ederim. Bu kadar bu işi nasıl başardı? Ama seçim kaybı fakirliktir. Fakirin sahibi olmaz derler. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında dik durmaya, omurgalı siyaset yapmaya, ben Erzincanlı. Erzincanlı dürüsttür. Erzincanlı merttir. Erzincanlı lafı evelemez ve gevelemez. Can Erzincan'ın yiğitliği ve mertliği vardır. Çünkü ben gücümü koltuğumdan almam. Ben gücümü Önce Allah'ımdan sonra da yurttaşlarımın takdirinden alırım. Bu noktada da barış diyen, özgürlük diyen, demokrasi diyen, insan hakları diyen, ulusal birlik diyen, inançlara saygılı layıklık diyen, Muharrem ayı da benim, Ramazan ayı da benim diyen herkesin şu ortamda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na o dönemde destek vermesi önemlidir, değerlidir. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ni derleyecek, toparlayacak. Cumhuriyet Halk Partisi'ni hemen yerel seçimlere hazırlayacak olan isim Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bazı siyasilere sorarsınız, bakarız der, ederiz der, yandan konuşur, candan konuşmaz. Erzincanlı yandan konuşmaz, candan konuşur. Erzincanlı her zaman görüşlerini ve düşüncelerini gelecekteki siyasi hesap yapmadan direkt bir şekilde söyler. Ben hayatım boyunca objektif oldum. Hayatım boyunca taraf oldum. Ee, tabii ki parti içerisinde farklı görüşler olabilir, farklı çalışmalar olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi son derece büyük bir partidir. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe gençlik kolu sekreteri var, gençlik kolu başkanı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe sekreteri var, ilçe başkanı var. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin 80 öncesi kurultay delegesi var. SHP'nin kurucusu var. SHP'nin milletvekili var. DSP'nin ve CHP'nin belediye başkanı var. O nedenle de ben doğrultu tutarlığına her zaman önem veren bir arkadaşınızım. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde parti için meseleleri konuşmak, iktidarın ekmeğine yağ çalmaktan başka hiçbir şey olmaz. Şu anda içe dönük mücadele değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışa dönük mücadele vermesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin derhal ve derhal eee belediye başkanlığı seçimlerinin çalışmasına başlamamız gerekir. Efendim yeniden belediye başkanlığı düşünür müsünüz İstanbul Büyükşehir? Efendim ilginize, alakanıza, dostluğunuza çok teşekkür ediyorum. Can Erzincan'ın oyları, Can Erzincan'ın oyları benim için çok değerli. Eee onun için ben daha bir ay oldu Can Erzincan'ın oylarıyla geldim. Ben Erzincanlıyım. Erzincan'dan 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 siz ayrılırsınız ama Erzincan sizin kalbinizden ve yüreğinizden ayrılmaz. Bu değerli sorunuza çok teşekkür ediyorum. Şimdi efendim gündeme isterseniz gündemle ilgili biraz konuşmak istiyorum ben. Eee belirlendi. 11.406 lira bugünkü yani önümüzdeki ay verilecek ama 11.406 lira memur maaşını bile üzerine çıkıyor. Yani memurlar bile bu maaşın altında maaş olur. 500 dolar telaffuz ediyordu. Buna yakın bir maaş skalası öneriyordu. ama bunu bile yakalamadı. 14 dolar eksik. Ama önümüzdeki süreçte hem kamuda çalışanları, kamu emekçileri hem de kamudaki mühendisler bu konuda kamudaki bir mühendisin maaşı 16 bin lira bandında. Yani bunun ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve sizin bir çalışmanız olacak mı? Askeriyeti belirlerken muhatap kim? Devletin askerlikte çalışan elemanı yok zaten. Bir tarafta işveren sendikaları var. Bir tarafta devletin temsilcileri var. Bir yanda Türk işin temsilcileri var. 15 kişilik bir heyet. Bu nasıl olunanması olması gerekir? Neye göre belirlenmesi bir, bir önerisiniz? Cumhuriyet Halk Partisi bununla ilgili bir çalışması yapacak mı? Ve olması gereken nedir? Çünkü her gün artan zamlar, hayat pahalı. Bunları biraz konuşalım. Yani Cumhuriyet Halk yok, Partisi yok, konuşmak çok yok, kolay. Yok. Zaten geçmiş seçim. bir seçim. Bir ortada ciddi bir yaşanan süreç var. Buna da fazla girmek istemiyorum ama bu asgari ve memur zamlarıyla ilgili görüşlerinizi almak istiyorum. Evet değerli arkadaşlarım asgari ücretle ilgili eskiden e, ekonomik sosyal konsey vardı Ecevit döneminde ve Demirel döneminde. Bu ekonomik sosyal konseyde bütün sendikalar vardı, e, muhalif sendikalar da vardı, iş dünyasından da insanlar vardı. Ve bir asgari ücret açıklandığı zaman hiç kimse, herkes saygı duyardı ama şu anda... Asgari geçim, geçim indirimine baktığınız zaman dört kişilik bir ailenin askeri geçim indirimi bakıyorsunuz ki şu anda 25 milyonun bir hesaba göre de elektrik parası, bir ev kirası en ufak Erzincan'da olmuş arkadaş dört bin lira yedi bin lira arasında. O nedenle dört kişilik bir ailenin geçim endeksi belirlenmeli, açlık sınırı son derece önemli, yoksulluk sınırı son derece önemli. Bizim o noktadaki daha önceki benim görüşüm 4 ayda bir askeri ücret belirlenmeli ve inanın ki e, askeri ücreti belirliyorsunuz bugün yarın elektriğe zam geliyor. Bütün e, gıdalara zam geliyor. Böyle giderse et seneye 1200 lira olursa benim söylediğimi lütfen söyleyin. Türkiye'nin kurtuluşu tarım ve hayvancılıktır. Siz ne kadar asgari ücreti zam yaparsanız yapın dövizi engelleyemediğiniz süre içerisinde şu anda çok geride kalmıştır. Ve başlık sınırının da bu hücre çok çok altındadır. Evet, peki arkadaşlar. Peki, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum, çok memnun oldum. Sizlerle birlikte olmaktan her zaman telefonum açık, her zaman birlikteyiz bir ona göre bir saat belirleyelim bir başka şey yapalım bir akşam sizlerle daha yakın olmak istiyorum konuşmak istiyorum siyasetin dokusu basındır basın olmadan hiçbir şey olmaz lütfen bulunduğunuz konumun son derece farkında olun üç sene geçer beş sene geçer bir haber yaparsın o haber size alıp arama yapar gider ya benim size tavsiyem şu yaptığımıza inanalım inandığımızı yapalım çok çalışalım benim telefonum kalbim yüreğim basınımıza her zaman açıktır. Geçmişte Türkiye'de ilk defa yerel yönetimlerden sorumlu şey yaptık. Ama ben bir de önemli bir haberi vereyim. Cuma günü Türkiye Değişim Partimiz resmi olarak Cumhuriyet Halk Partimizle birleşecek. Cuma günü, evet o da önemli. Cuma günü, Cuma günü Türkiye Değişim Partimiz bütün kurumsal kimliğiyle Cumhuriyet Halk Partimizle birleşmesinin son toplantısını yapacak ve daha sonra da Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret edeceğiz. saati bildireceğiz. 11 ya da 12 olacak. Cuma olduğu için 11'e çıkabiliriz. Ona göre planlayacağız ama saat... Tamam. Evet. Değerli basın mensupları, Cuma günü Türkiye Değişim Partimiz tarihi bir kararını alacak. Türkiye Değişim Partimiz kurumsal kimliğiyle birlikte son toplantısını yaparak Cumhuriyet Halk Partimizle birleşecek. O kararı Cuma günü saat 14'te Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na sunacağız. Bütün Türkiye'de için partiler ayrıştıran değil, bütünleştiren olacağız. Kucaklayan olacağız. Gün ayrışma zamanı değil, gün derlenip toparlanma zamanı, gün el ele kol kola omuz omuz olma zamanı. Bütün Türkiye Değişim Partili arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Cuma günü Cumhuriyet Halk Partimizde birleşme kararını alacağız. Ve hemen akabinde de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ederek kendisine bu kararımızı ileteceğiz. Daha sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu süreç başlayacak. Gün ayrışma günü değil, gün birleşme günü. Hadi. Hadi manşeti alalım. Hoş Hoş geldiniz. Hoş Hoş